Hakim dizisi, bu akşam birinci bölümüyle A T V'de seyirciyle buluştu. Hakim dizisi oyuncuları arasında Erdal Beşikçioğlu, Yurdaer Okur, Ebru Özkan, Uğur Yücel, Hasibe Eren, Fatih Berk Şahin, Seda Akman, Eslem Akar, Burcu Kara, Naz Çağla Irmak, Hakan Yufkacıgil ve Gülsen Tuncer gibi isimler de rol alıyor. Erdal Beşikçioğlu, dizide dürüst, adil ve vicdanlı olmayı ilke edinmiş, çevresi tarafından sevilip sayılan, başarılı bir hakim olan Ömer Arif Derman'ı oynamaktadır. Yurdaer Okur ise, ülkenin ünlü iş adamlarından, suç örgütü lideri Azem Demirkıran karakteriyle karşımıza çıktı. Dizi henüz birinci bölümünde seyircilerin dikkatinden kaçmayan bir hatayla gündeme geldi. Azem Demirkıran ve eşi Zümrüt Demirkıran, Ömer Arif Derman'ın oğlu tarafından bir kaza sonucu ölen oğullarının hayatını kaybettiği yere gelir. Demirkıran çifti, ultra lüks araçtan inerken şoförleri dışarıda ve ayaktadır. Sahnede bariz görülen atlama, yani hatada, ayakta ve dışarıda olan sürücü araç içerisinde otururken görülüyor. Hakim dizisi, on bir Nisan Pazartesi günü ikinci bölümüyle ekrana gelecek.